İstanbul'da hava sıcaklığı 26 derece. Birazdan da yanacak ama içerisi. 100 bini aşkın seyirci var. Kendi rekorunuzu egale ettiniz. Tebrik ederiz. Buradan tekrardan söylemiş olalım. Seyirciler sizleri bekliyor. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Alkış, alkış, alkış. Neler söylemek istersiniz bu başarıyı neye borçluyuz? Öncelikle sizden başlayalım. Mikrofonlara doğru alalım sizleri de.
Bu başarıyı hem çok çalışmamıza hem de insanların bizi sevmesine borçluyuz aslında. Çok sıkı çalışıyoruz, çok fazla prova alıyoruz. İşimizi içtenliğimizle yapıyoruz. Bu yüzden de güzel şeyler ortaya koyuyoruz.
Mikrofonlara doğru.
Birazcık daha yüksek sesle.
Bugün 100 kişilik bir dans grubu da eşlik edecek sizlere bildiğimiz kadarıyla. Büyük bir koreografi, büyük bir çalışma. Neler söylemek istersiniz? Söz sizde.
Biz güzel bir şov hazırlamayı hedefledik gerçekten ve farklı, kişisel, kendi <laughs> şeylerimizi göreceksiniz. Ve gerçekten hani bunu yapmak istiyorduk bu arada. Sonuçta hepimizin kendi rengi, kendi ışığı var. Bunu da çok güzel harmanladığımızı düşünüyorum. Ekibimiz çok kalabalık bu sefer. Sahneyi gerçek anlamda yıkabiliriz. Umarım öyle bir şey olmaz. <laughs>
Siz neler söylemek istersiniz? Sizden sonra Jennifer Lopez'le de aslında aynı sahneyi paylaşmış gibi oldunuz. Sizden sonra da kendi sahne alacak. Dünya starlarıyla birlikte aynı sahnelerde yer alıyorsunuz. Etkileşimleriniz dünya starlarının birçoğunu geçmiş durumda. Söz sizde, neler söylemek istersiniz?
Bu denli büyük bir sahnede bulunduğumuz için öncelikle çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Seyirciyle buluşmak için sabırsızlıkla o anı bekliyoruz. Gerçekten günlerce, haftalarca çalıştığımız kocaman bir emek var burada. Tüm arkadaşlarımın dediklerine katılıyorum. Çok yorulduk ama kesinlikle emeklerimizin karşılığını alacağımız bir sahne bekliyor bence bizi.
Biz de merakla bekliyoruz. Söz sizde, neler söylemek istersiniz?
Ben her seferinde aynı şeyi söylüyorum ama bu bir ekip çalışması. İnanılmaz bir ekibimiz var. O yüzden bizim birlikte başaramayacağımız bir şey yok sanırım diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, kitleye baktık. 30 yaş üstü çok fazla birilerini göremedik aslında. Sizlere de sormak istiyoruz. Harbiye konserinde bir 30 yaş diyaloğu geçti. Ve sizin jest ve mimiklerinizle paylaşım rekorları kırdı. Konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Böyle bir şey mi oldu? Hayır, orada aslında biz Sueda'yla benim solom üzerine konuşuyorduk. O biraz yanlış anlaşıldı.
Evet.
Tam da
O şöyle oldu.
Yani.
Açıklayayım mı?
Evet.
Tam Esin'in solosunun üstüne Zeynep şarkı söylemeye başladığı zaman biz Esin'le bir göz göze geldik. Esin'in solosu üzerine olduğu için de ben Çok güzeldi.
çok iyi.
Hani Sen o şarkıyı hani anlayarak söylemiyorum.
kötü bir denk.
Boş bulunmuş şarkı sözlerini söyledim. <laughs> 30 yaş üstü hani Esin mükemmel söyledin manasındaydı aslında.
Buradan favorinizi öğrenebilir miyiz? 30 yaş üstü out, 30 yaş altı in mi diyebiliriz yoksa?
Yani şu an ilgi alanım çok değil o yüzden.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Neler söylemek istersiniz?
Çok büyük bir sahnemiz var, çok büyük bir ekibimiz var. Gerçekten herkes birbirinden profesyonel, çok büyük şovlar hazırladık. Farklı sürprizler, farklı şeyler de hazırladık tabii size. Her sahne, her zaman farklı şeyler bekliyor biliyorsunuz bizimle. Umarım çok güzel bir sahne olur. Olacağına eminim. Öyle.
Bu arada da şunu da sormak istiyoruz tabii ki de. Türkiye'de aslında ilkleri temsil edilen başka gruplar da oldu. Ama ne yazık ki sonları da çok fazla olumlu bitmedi. Sizden de bütün Türkiye çok ümitli ve sonsuza kadar da devam edecek bir birliktelik olarak görüyorlar. Siz de seyircilerinize buradan ne söylemek istersiniz? En çok büyük korkuları onlarmış. Biz sorduk çünkü konser öncesi.
Abi bizi bastonla bile olabilirsiniz
<laughs>
Gerçekten.
yani.
Bu sahnede de görebilirler.
Biz bence çok büyük bir aile olduk. Hem biz hem arkadaki ekip. Gerçekten biri düştüğü zaman bile diğeri çok silkebildiği için hemen bağımızın gücüyle çok uzun seneler gitmeyi düşünüyoruz. O yüzden öyle bir bağ kopması söz konusu değil.
Öyle şeyler olmadı.
Manifest. Hep manifest yani.
Aynen öyle.
Teşekkürler.
Şimdi muhteşem bir turne başlıyor. Turnenin açılışı aynı zamanda bu. Nerelere gideceğiz ondan da bir bahsedelim. Bildiğim kadarıyla İzmir var, Bursa var, başka nereler var?
Kayseri var.
Eskişehir var, Konya var.
Ankara var.
Antalya var.
Bunun
Var da var ya.
Konya var. Bursa var.
içine bir de yurt dışı turnesi eklenmiş. Herkes onu soruyor. Özellikle yurt dışındaki hayranlarınız çok merak ediyorlar. Avusturya'ya bekleyen var, Belçika'ya da gelsinler diyenler var, Almanya'dan yazanlar var. Söz sizde.
Not aldım.
<laughs>
Biz çağırırız, biz istediğiniz her yere geliriz.
Tabii.
Aynen öyle.
Peki arkadaşlar, şimdi klipleriniz de çok konuşuluyor, çok izleniyor. Baktım milyonlar izleniyor. Ama klipler yavaş yavaş yapay zekaya teslim olmaya başladı. Siz de düşünüyor musunuz yapay zeka ile içerikler üretmek?
Yani green screen bir şeyler yapmayı isteriz bence. Ama tabii ki de bizim tarzımız biraz daha urban, street, hani daha dansçı kültüründen geldiğimiz için aslında doğal şeyleri daha çok seviyoruz ama green screen şeylerde de uçsuz bucaksız şeyler yapabildiğimiz için hani bizi animasyon bir şeyin içerisinde görmek bence izleyiciyi de çok heyecanlandıracaktır. Hani bizi de heyecanlandırıyor.
Evet.
Umarım öyle şeyler de yaparız.
Sınırları aşmayı seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yeni şeyler deniyoruz biz.
Tabii ki de. Evet.
<laughs> Peki şu grubun içine dünyaca ünlü bir yıldızı monte edecek olsak kime ederdik?
Seviyoruz.
Mesela Justin Timberlake geldi dediğiniz gibi, yani Jennifer Lopez'le aynı sahneyi paylaşacaksınız. O da bu sahnede olacak sizden sonra. Şu grubun içine kim yakışırdı kızlar?
Ya çok güzel bir soru.
Hepimizden farklı şeyler gelir.
Yani
Düşündük değil mi? <laughs>
Bir erkek sanatçı olsa mesela. Kim tercih?
aynen öyle.
Justin Bieber olabilir mi mesela?
A$AP Rocky.
Aa, Justin Bieber olabilir.
A$AP Rocky.
A$AP Rocky de olabilirdi. Bir rapçi erkek olabilirdi.
Evet. Evet.
Tamam, tamam.
Yok, çok sağ olun o zaman.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. İyi sahneler.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Haydi bakalım.